Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese arkadaşlar kolay gelsin. İyi geceler. Şimdi Valorant'ın patch'ini yaptıktan sonra bekle doğrulamasını bekliyoruz. Bu da kafeciye büyük bir sıkıntı oluyor. Şimdi Valorant'ımızı açtık server tarafında. Şimdi gelecek, bekliyoruz. Geldi. Buranın patch'ini yaptıydım. Tamam, doğrulandı. Şimdi Valorant'ı kapattıktan sonra ne diyoruz? Valorant güncelleme gönder nokta bat. Buna bir kere yönetici olarak çalıştır veya direkt tıklarız. Şu anda ne yaptı? Doğrulama verilerini, yani Valorant doğruladığı zaman program datanın içine, Riot Games'in içine metadataları atar. Yani doğrulama, dos-, doğrulama verilerini atar burada. Bunu yaptığı için burası Valorant'a tıklayınca anında girer, doğrulama istemez ve oyunu başlatabilir direkt. Ama client tarafında doğrulama olmadığı için, yani doğrulama dataları olmadığı için doğrulama istiyor. Şimdi ne yapıyoruz? Page at, yani doğrulama yapıldıktan sonra doğrulama gönder nokta bat dosyası, pardon şunu ben şey yapayım, bat dosyası bu şekilde. Bu bat dosyasını yönetici olarak çalıştır diyorum. Bir daha çalıştırayım. Yani page şey yaptı. Metadataları buranın D'sine attı. Şimdi client'i açalım ağdan. Bilgisayarı açtım ağdan. Şimdi client'te nasıl çalışıyor onu göstereyim. O dataları D'den geri C'ye taşıyan bir bat dosyası daha yaptım. Onu da bilgisayarın başlangıcına eklemiştim. Açılsın, bekliyoruz. Windows on yirmi bir H biri hazırladım. Boş dururken. Açıla dursun bilgisayar. Ortalama kırk kırk beş saniyede açılıyor zaten yaptığım maç. Açılıyor. İkinci bir tur daha atabilir. Aynen. İmkanım biraz kısıtlı olduğu için açıldı sistem. Şimdi bilgisayar açıldıktan sonra Valorant nokta aç batı şey eklemiştik. Windows başlangıcını eklemiştik. Otomatikman oranın dosyasını buraya atıyor yani. Server'daki doğrulama verilerini buraya atıyor. Şimdi admin password ile admin password ile giriş yapıyoruz Pancafe'ye. Yani client açıyoruz. Client'imizi açtık. Şimdi bunu da çıkış yapayım. Şimdi dediğim dosyayı göstereyim. Şu. Valorant aç nokta bat. Şimdi Valorant'a tıkladığım zaman page istemeden direkt Valorant açılacak. Valorant'ım burada. Çift tıkladım. Bakalım doğrulama isteyecek mi istemeyecek mi? Bekliyorum.
Valorant doğrulama istemeden direkt açıldı. Server'daki gibi direkt açıldı. Oyuna giriş yapayım. Bir saniye, kullanıcı adımı yanlış yazdım. Bunu yazdıktan sonra oyuna giriş yapıyorum. Enter'lıyorum. Enter'ladım. Şimdi oyuna girmesi lazım. Evet, datalar çekiyor. A'dan disiz çalıştığı için çekiyor, anca açıyor. Ve Valorant'a giriş yaptı. Yani server'da güncelleme yaptıktan sonra hazırladığımız küçük bat dosyasıyla otomatikman oyun açıldı. Valorant'a giriş yaptı. Fix dosyalarını paylaşacağım arkadaşlar. Neler neler, neler nereye atılır onu da söyleyeceğim. Valorant'ımız açıldı. Zaten doğrulama yapıldı mı iki üç gün Valorant doğrulama istemiyor ama iki üç günde bir kontrol etmekte yarar var. Bu aç'a dursun. Biz buradan dosyaların konumunu göstereyim. Bu dosyaları paylaşım açacağım arkadaşlar. İki tane dosya. Tabi yetkili olarak açtığımız için dosyayı göremiyoruz şimdi. Açılsın sistem tamamen, bekliyoruz oyunu. Aynı anda server'a beş tane game disk bağlı. O yüzden biraz geç açabilir. Aynı anda birden fazla sistem hazırlıyorum. Valorant'ımız açıldı zaten. Bir daha devam edelim. Heh, Valorant'ımız geldi. Oyunumuz da geldi sorunsuz olarak. Oyundan çıkış yapıyorum. Yani dediğim gibi Valorant kapalıyken o küçük bir dosya, bir daha bir dosya göstereyim. Bir saniye, bunu bir düzenleyeyim. Yani diyoruz ki ilk önce burayı göstereyim. Kodlar ne anlama geldiğini kodlar da görün diyeceğim de. Ya da buradan göstereyim. Bir saniye. İki tane dosyamız var arkadaşlar. Benim oyunlarım nerede? Oyunlar, oyunlar klasörü. Riot Games'in içinde iki tane bat dosyamız var arkadaşlar. Birisi güncelleme gönder. Bunu bilgisayar serverdayken tıklıyoruz. Bir saniye netleştireyim.
Bu hemen içini göstereyim düzenleden. Şimdi arkadaşlar diyor ki C'nin içindeki Riot Games'in içindeki D'nin içine Riot Games'in içine yedekle. Komutumuz bu. Diğer komutumuz ise Valorant aç. Bunu da client'e ekliyoruz bat dosyası olarak. Bu da diyor ki D'nin içindeki Riot Games'in içindeki dosyaları C'nin içine Riot Games'e kopyala. Bu şekilde. İki tane dosyamız. Yani amaç buranın C'sindeki doğrulanmış metadata dosyalarını buranın D'si, yani oyun diskine aktararak client ise otomatikman oyun diskinden geri server'a aktararak, server'dan client'e aktararak client'in başlangıcına, yani Riot Games program datanın içinde Riot Games diye aktararak, Riot Games burada işte bakın. Aktardığı dosya. Bunun sayesinde direkt page'i alıyor arkadaşlar. Yani server'dan güncelleyince otomatikman client'ten de güncellenmiş oluyor. Bu şekilde. Bir daha bir göstereyim arkadaşlar. Yani oradan güncelleme gönder nokta bat'a tıklayınca otomatikman burası da direkt page yapmadan, yani doğrulama yapmadan direkt oyuna girer arkadaşlar kullanıcı şifreye girince. Olayımız basit. Bu iki dosyayı paylaşacağım ben. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda, bir sonraki fixte görüşmek üzere. Kurulumlarımız devam ediyor. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin.